Nisan ayına doğru önemli mesafe alınacağını söyleyen Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, bizim için kritik eşik vaka sayısının iki bin beş yüzün altına düşmesi. iki bin yirmi bir yılının turizm sezonunu Nisan ayında başlatmayı hedefliyoruz dedi. Vaka sayısının kritik eşiğin altına düşmesi durumunda hava trafiğinin de açılacağını kaydeden Ersoy, şu anda Avrupa ve dünyanın birçok ülkesinde aşılama çalışmaları başladı. Birkaç ay içinde önemli noktalara gelineceği görülüyor. Nisan ayına kadar dünyada aşılamanın belli noktaya gelmesi hızla olumlu bir havanın esmesine yol açacak. Pandemi sonrasına çok hazırlıklı girersek V tipi bir yükselişe geçebiliriz. İnsanların ciddi psikolojik rahatlamaya ihtiyacı var. Salgının etkisinden yavaş yavaş kurtulmaya başlayan Asya'da bunun örnekleri görülüyor. Öncesinde hızlı hareket edersek geçmiş zararlarımızın telafisini de büyük oranda sağlamış olacağız ifadelerini kullandı. Turizmde geçmiş zararların telafi edileceğini iddia eden Bakan Ersoy, Türkiye'nin turizmi dünyanın birçok ülkesinden daha az zararla kapattı. Rakip ülkelerde yüzde seksen sekiz daralma olmasına rağmen Türkiye'nin yüzde altmış sekizi daraldı. Hızlı hareket edersek geçmiş zararlarımızın telafisini de büyük oranda sağlamış olacağız. Turizmimizin kıyılara ve sadece yaz aylarına sıkışmasından kurtarmak için çalışıyoruz. Ülkemizde on iki ay turizmin canlı olması için her türlü olanak var dedi.
Göreceğiz. Servis esnasında nelere dikkat etmemiz gerektiğini, temel servis
Turizm sektörünün pandemi nedeniyle sıkıntılı günler geçirdiğini, bazı işletmelerin zorlandığını belirten Bakan Ersoy, sektör koronavirüs salgını nedeniyle ciddi kayıplara uğradı. Özellikle salgın öncesinde sıkıntılı olan işletmeler daha da sıkıntıya girdi. Turizm işletmelerinin ayakta kalması için olanaklar ölçüsünde destek veriyoruz. İşletmelerimizin salgın sonrasına şimdiden hazırlıklı olması için elimizden geleni yapıyoruz. Bu desteğimiz olanaklar ölçüsünde sürecek müjdesini verdi.